Korokromatik haritaları şu şekilde aklında tutacaksın. Bize sadece dağılış hakkında bilgi veriyor. Yani bir yerde bir özellik var mı yok mu? Sadece bunu söylüyor. Bize miktar veya yoğunluk belirtmez, renk tonları yoktur. Bakıyorum mesela aşağıdaki örneğe. Aşağıdaki örnekte Türkiye'de büyük şehir olan iller var ve olmayan iller var. Bize sadece olan iller ve olmayan illeri belirtmiş. Bize miktar ve yoğunluk hakkında herhangi bir bilgi vermemiş. Bu yüzden bu haritalarda renk tonları yoktur. Ardından devam ediyorum koroplet haritalara. Koroplet haritalara baktığımda burada miktar veya yoğunluk olduğunu göreceğim. Mesela aşağıdaki haritada Türkiye çay üretimi haritası var. Haritadaki renklere bakıyorum. Koyu renkler var ve açık renkler var. Bize miktar ve yoğunluk hakkında bilgi veriyor. Renk tonları bulunmaktadır. Burada siyasi sınırlara uyulmuş ve buna göre bir harita çizilmiş. Ardından aşağıda üçüncü haritamız ise İzoplet ve izometrik haritalar. Bundaki olay ise şu: aynı değere sahip noktalar siyasi ve idari sınırlara bakılmadan birleştirilerek boyanıyor ve bize miktar ve yoğunluk hakkında bilgi veriyor. Bize miktar ve yoğunluk hakkında bilgi verirken renk tonları kullanılıyor. Mesela aşağıdaki Türkiye deprem bölgeleri haritalarına baktığımızda burada deprem riskinin yüksek olduğu yerleri çizerek birleştirmişler ve kırmızı rengiyle boyamışlar. Bunu çizerken idari ve siyasi sınırlara uyulmamış. Ardından yan tarafa bakıyorum. Yan tarafta ise Türkiye yıllık ortalama yağış haritası bulunmakta. Burada bakın mavi tonları var, yeşil, sarı ve turuncu tonları var. Burada da tekrardan aynı mantıkla aynı yağış değerine sahip noktaları birleştirerek boyamışlar. Siyasi ve idari sınırlara uymamışlar. Yani izoplet haritalarda bize miktar, yoğunluk belirtir, renk tonları kullanılır. Ancak siyasi ve idari sınırlara uyulmuyor. Bir önceki koroplet haritalarda ise yine miktar ve yoğunluk belirtiliyor. Renk tonları var. Ancak burada idare ve siyasi sınırlara uyuluyor. Zaten ilk söylediğimde ise sadece bir özellik var mı yok mu? Bu belirtiliyor. Herhangi miktar, yoğunluk, renk tonu yok.